Ya Kadir abi gelmiş midir acaba? Bu bulduğum plan sayesinde herkesten intikamımı alacağım sonunda. Kadir abi geldim, bir bakayım şuna. Kadir abi.
Efendim Niko ya, ne oldu?
Kadir abi, senden bir şey isteyebilir miyim? Bu benim için çok önemli. Eğer bunu yaparsan ben çok mutlu olurum.
Yapabileceğim şeyse niye yapmayayım Niko benim?
Tabii ki yapabilirsin Kadir abi. Bu tam senlik bir iş. Ya senden rica etsem. Bu kutuda bir sürü uçak bileti var. E, bu uçak biletlerini arkadaşlarıma hediye etmek istiyorum da. Ama benim ismimi söyleme onlara, tamam mı?
Nasıl yani?
Ya abicim, aslına bakarsan çok basit. Ben arkadaşlarıma hediye aldım uçak bileti. Sadece benden geldiklerini bilmesini istemiyorum. Rica etsem bunları adreslerine teslim eder misin? Lütfen.
Tamam Niko, hallederim ya, sen merak etme.
Ya Kadir abi çok teşekkür ederim ya. Ama dediğim gibi unutma, işte dondurmadan kazandınız. Tamam mı? Bunları söyleyeceksin. Al kutuyu.
Tamam tamam Niko, bu iş bende, hiç merak etme.
Kadir abi gerçekten çok teşekkür ederim. Bana var ya ne kadar büyük bir iyilik yaptın. Gerçekten bunu bilemezsin. Çok büyük iyilik yaptın bana ya. Görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Hmm, bakayım. Evet, birinci adresimiz bu. Hadi başlayalım.
Bu da kim ya? Kim geldi bu saatte? Niye beni rahatsız ediyor bu insanlar? Sen de kimsin?
K- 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 kargonuz var beyefendi. Eee!
Ne kargosu ya? Buraya da bırakmış. Bu uçak bileti de ne? Akşam uçağım varmış. Acaba neyin nesi? Kisimisi mi gönderdi acaba? Akşam gitmem lazım. Hemen hazırlanayım.
Buyurun beyefendi. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çekilişten bilet kazandınız beyefendi.
Nasıl yani? Beleş mi? Bak beleş değilse bak vallahi gebertirim seni. Beleş değil mi bu şimdi?
E, beleş beleş ya, merak etmeyin.
Vallahi beleşmiş ya. Uçak bileti. Ben hemen dükkanı kapatayım gideyim, zaten vakit de gelmiş.
Kim şimdi ya? Bu kim ya? Hayırdır dayı, sen kimsin benim zilime basıyorsun?
Beyefendi kapıyı açar mısınız ya?
Hele dayı o elini bir indir bakayım.
Ufacık çocuğa bak ya, bana atar yapıyor.
Hayırdır dayı, ne diyorsun, sen kimsin?
Ya bu ne ya? Kargo dağıttıklarım hepsi manyak.
Bu postacı uçak biletini bana getirdi galiba ya. Kesin düşmanlarım gönderdi bunu. Bunlardan hesap sormam lazım.
Kanka, kanka neredesin?
Efendim kanka nasılsın?
Kanka bütün her şeyi ayarladım. Planımız tıkır tıkır işliyor. Senden ricam uçağı kullandığım yere kimseye gönderme, tamam mı?
Tamam merak etme.
Hadi ben yerime geçiyorum. Birazdan gelirler, sen de dikkat et, tamam mı?
Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum. Ya beleş içecek falan varsa getir de içek ya. Bu kuru kuru gitmez bu uçak yolculuğu.
Tabii ki beyefendi. Servisimiz birazdan başlayacak. Siz şimdi yerinize oturun.
Tövbe bismillah. Bu da neyin nesi?
Sen bana bir şey mi dedin? Anlamadım.
Yok yaratık bey, ne diyeceğim ben size? Selamun aleyküm diyecektim.
Önüne bak. Önce gözlüğünü yerim, sonra seni. Duydun mu beni?
Ben size bakmıyorum ya, gözlükten öyle gözüküyor. Ben şu anda uyuyorum aslında.
Siz de hoş geldiniz.
Ya he he.
Dayı kalk oradan, orası benim yerim.
Ya ne fark edecek? Ha burası ha orası, otur bir yere işte.
Ya dayı benim bilet numaram da burası yazıyor. Kalk hemen yerimden.
Kalkmıyorum evladım, geç karşıya otur ya, Allah Allah.
Dayı uçağın tuvaleti nerede?
Evladım şurada bir yerde olması lazım, niye sordun?
Dayı eğer beş saniye içinde kalkmazsan seni o tuvaletteki klozetin içine sokacağım.
Tamam evladım tamam, sinirlenme ya.
Merhaba yürüyen güzellik. Bak sana yürüdüm.
Ne bu şimdi? Komik mi? Şaka mı bu şimdi? Allah Allah.
Benimle çıkmazsan seni uçaktan aşağı atarım.
Aa aşkım gel otur yanıma.
Zorbalık en sevdiğim. Şş, yürüyen güzellik. Sen beni tanımadın mı?
Hayır tanımadım.
Sen Brookhaven Lisesi'nde okumuyor musun? Beni nasıl tanımazsın?
Aa evet evet ben orada okuyorum. Ama çıkaramadım.
Sen o okuldaki büyük olayı hatırlamıyor musun?
Hangi olaydan bahsettiğini gerçekten bilmiyorum.
Hatırlamıyor musun? Herkesin içinde Niko'nun kafasını klozete sokmuştun.
Aa sen Niko'yu mu tanıyorsun?
Sen nasıl Niko'yu tanıyorsun da beni tanımıyorsun?
Niko benim eski sevgilimdi. Onunla var ya o kadar çok dalga geçtim ki. Çok eğlendim. Hep alay ettim onunla. <laughs>
Şu an Niko'yla ayrıldınız değil mi?
Ya ben o salakla hep dalga geçtim diyorum sana, anlamıyor musun? Onun duygularıyla falan oynadım yani. O kadar saf ki onu sevdiğini zannediyor.
Biliyor musun?
Ya siz hangi Niko'dan bahsediyorsunuz? Bir tane fakir Niko var bizim mahallede, acaba ondan mı bahsediyorsunuz?
Dayı sen bir sus, kafanı sokacağım şimdi klozete.
Ya bir şey demedim evladım ya, bu da takmış klozete ya.
Ya burada herkesin Niko'yu tanıması bir garip değil mi? Ben niye tanımıyorum bu Niko'yu? Niko kim ya?
Merhaba hayatımdaki en gereksiz insanlar. Ben pilotunuz Niko.
Ben pilotunuz Niko mu dedi o?
Şu anda sizi kaçırmış bulunmaktayım. Uçağı düşüreceğim ve hep birlikte öleceksiniz.
Ya hayır, olamaz. Olamaz, uçağımı düşüreceksin. Neden yapıyorsun bunu?
Pelinsu, gerçekten bunu soruyor musun? Önce sevgilimsin dedin, sonra benimle dalga geçmedin mi? Sen herkesin içinde salak ben seninle ne çıkacağım demedin mi?
Evet dalga geçtim. Seni aptal yerine koyduğum için gerçekten özür dilerim.
Niko, şimdi şu uçağı düzgünce indiriyorsun. Seni kafanı klozete sokarım.
Gelelim sana zorba. Sen nasıl yaptın? Herkesin içinde sana hiçbir şey yapmadığım halde benim kafamı klozete neden soktun? Neden beni arkadaşlarıma rezil ettin söyler misin?
Çünkü sen eziksin. Anlıyor musun beni?
Hayır, aslında ben ezik falan değilim. Kimseye karışmıyorum. Sadece okulumla ilgileniyorum ve gidip geliyorum. Kimseye karışmadım ben. Sen durduk yere benim kafamı klozete soktun.
Ya evladım ben ne yaptım? Beni niye kaçırdın? Beni niye öldürüyorsun? Bunu bir söylesene.
Sen mi ne yaptın? Hatırlıyor musun? Bir kere bakkala gelmiştim. Param yoktu. Senden bir tane ekmek istedim. Sen de beni döverek bakkaldan çıkarmıştın.
Evladım ben fakir sevmiyorum. Para yoksa ekmek de yok yani. Bunun için insan öldürülür mü?
Ama bu hayatta fakirler de var. Yani parası olmayan insana bir tanecik ekmek vermeyi düşünmeyen bir insanın bence yaşamaya hakkı yok. Fakirleri sevmeyen insanlar ölsün bence.
Lan her şeyi anladım da beni niye kaçırdın? Ben ne yaptım sana onu söylesene.
Gelelim sana Huggy Wuggy. Ya geçen gün Poppy Playtime oynamıştım ya. Sen oradan birden çıktın ya. Ben senden çok korktum oğlum. Seni de öyle karambole getirdim işte, ne yapayım?
Manyak lan bu.
Şimdi kimse kıpırdamasın. Elimdeki bombayı bir patlatırsam havaya uçarız, anladınız mı?
Evladım ne bomba patlatması ya? Sen bombayı patlatırsan hepimiz ölürüz.
Evet, haklısın. Bomba patlarsa hepimiz ölürüz. Kanka bir gelir misin? Kanka ya her şey için çok teşekkür ederim. Bak arkamda bir tane paraşüt var. Rica etsem ona binip atlar mısın?
Nedenmiş o? Ben bir yere gitmiyorum. Sen buradaysan ben de buradayım. Niko, tamam biz anladık, bizi öldürüyorsun da kendini neden öldürüyorsun? Bu Bomba patlarsa sen de öleceksin. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet evet. Tabii ki biliyorum. Merak etme, senin düşündüğün kadar salak bir insan değilim ben. Eğer bu kadar insanı ölümüne ben sebep oluyorsam, iyi insan da olsa kötü insan da olsa insanları öldürmek çok günah, biliyorsun değil mi? O yüzden ölmeyi ben de hak ediyorum. Hep beraber doğru cehenneme. Aman Allah'ım, bu nasıl bir rüyaydı ya? Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben Yiğit, ben de sizi seviyorum. Ben Berat, ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.